İş dünyasından değerli bir konuğu daha ağırlayacağız. Bu noktada hem yerli otoyu konuşacağız hem de Babacan'ın o değerlendirmesini 2011'den 2012 daha mı iyi olacak bunu konuşacağız.
Bizse sanat ve kalite.
Finans Cafe devam ediyor. Hemen değerli konuğumuza merhaba diyelim. Brightwell Holding Yönetim Kurulu Başkanı Alphan Manas. Hoş geldiniz Alphan Bey.
Hoş bulduk. Nasıl?
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
2012 başladı. Nasıl devam ediyor dediğimizde aslında Babacan'ın sözleri ve tespiti son derece dikkat çekici. 2012 yılı her açıdan 2011'den daha iyi olacak diyor. Hani daha yavaş döneceğiz ama daha iyi olacak diyor. Bir fütüristsiniz aynı zamanda.
Peki.
Sizin öngörünüzü merak ettim bu noktada.
<laughs> Ya fütüristler çok kısa şeyler yapmıyor. Süreler için yorum yapmıyor ama şunu söyleyeyim. Piyasada bir para bolluğu olduğu kesin. Yani Avrupa'da. Dolayısıyla zaten bu hisse senetleri de yansıyor şu anda. Avrupa'da daralma da var, küçülme de var. Ama özellikle de gelişmekte olan ülkelerde durum çok iyi olduğu kesin. Yani daha iyi olduğu kesin. Dolayısıyla Babacan'ın yorumu bu anlamda doğru. Ben de katılıyorum.
Dünya Bankası'nda gelişen ülkelere dair yorumu da var aslında, uyarısı da var. Bunu da eklersek.
Yani buralara da çok fazla para kayacağı kesin. Uyarılar da var. Ama ben en azından Türkiye'nin o şansını geçen yılki şansını da devam ettireceğini düşünüyorum. Yani ben Türkiye konusunda, Türkiye'nin bu yılki performansı konusunda ümitliyim.
Evet, Türkiye aslında yıla yerli oto ile ilgili önemli haberlerle başladı. Buna dair de görüşlerinizi almak istiyorum aslında. Mustafa Koç'un açıklaması vardı tam Finans Cafe'nin başlamasının öncesinde. Mustafa Koç aslında tam yerli olacağını söyledi. Ne Albea ne Fiat biz üreteceğiz dedi. 1.2 milyarlık bir yatırım yapacağız 10 yıl içerisinde ve herkesin alabileceği bir fiyatta olacaktır dedi. Yerli oto yola çıktı.
Peki. <laughs> Benim yorum bekliyorsunuz?
Evet, siz pek çok yorum yapmışsınız bugüne kadar.
Ya
Bu nokta, gelinen nokta itibariyle ne dediğinizi merak ediyorum.
peki ben bu olayın böyle planlı başlamadığına %100 eminim. Yani ben bu Detroit fuarında Chrysler'in başkanı Sergio Marchionne'nin bizim gazeteci arkadaşların da sıkıştırmasıyla bir açıklamasının, bu açıklamasının daha sonra Ali Pandır tarafından desteklenmesinin, tabii bu açıklamaya neden olan Sayın Başbakanımızın da geçen sene Türkiye ziyaretinde kendisini yerli oto tarafından sıkıştırılmasını, konusuna sıkıştırılması ve bunun böyle bir domino efektle ortaya çıktığını düşünüyorum. Yani ben böyle bir planın bir parçası olmadığına, planla bu işin bu noktaya gelmediğine eminim. Dolayısıyla hani benim bu konuda söyleyebileceğim bir şey yok ama yani 1.2 milyar TL dendiğine göre herhalde 500 milyon euroluk bir yatırımdan bahsediliyor. Platformdan bahsediliyor, fiyattan bahsediliyor. İsterseniz demin fiyat dediniz. Fiyat konusunda benim marka olarak değil de fiyat olarak benim fiyat konusunda söyleyeceğim bir örnek vermek istiyorum. O örnek üzerinden gidelim hızlıca.
Bu ucuz ucuz fiyat konusu bence aslında tahrik edici olmasına rağmen doğru bir yaklaşım değil. Neden yaklaşım değil? Bugün Hindistan örneğinde Hindistan Nano, Tata Nano çıktığında 2500 dolar hedefle çıktı. Sonra içine klima koymadılar. Klima koyunca 3700 oldu. Yani 3700 oldu. İlk çıktıkları yıl zannediyorum 2 yılda 130 bin sattılar. Ama Ford Figo çıktı. Bir yılda 120 bin sattı. Fiyatı 7500 dolar olmasına rağmen. Türkiye'deki satılanma paritesine baktığınızda Türk halkı ucuz araba peşinde değil. Ucuz araba peşinde olmadığını şundan anlıyoruz. Albea 10-15 bin tane satmış. Linea 30-35 bin tane satmış. Linea daha üst model fiyatta. Dolayısıyla Symbol üretimi durduruyor Türkiye'de. Dolayısıyla Türk halkı 20-25 bin liralık arabanın peşinde değil. Bu strateji bence doğru bir strateji değil. Eğer bu strateji ben ucuz...
Hedef bu olmamalı, ucuz olmamalı, uygun olmalı belki.
Şimdi bakın şuna şöyle bir örnek vereyim. Zamanında bir AVM çekiliş yaptı, uçak verdi. Adam gidip uçağı alamadı. Neden? Ya vergisini verecek parası yok adamın. Şimdi insanlara ucuz araba veriyorsunuz. Dünyanın en pahalı benziniyle bu insanlara araba kullandırmaya çalışıyorsunuz. Bu dilemayı aşabilmek için fiyatın ucuz olması zorunluluğu ortada yok. Yani çünkü pahalı benzinle insanları ucuz arabayla dolaştıramazsınız. Dolayısıyla hani benzinin fiyatını ucuzlatamayacağımıza göre şu andaki durumumuzda, dolayısıyla başka bir formülasyon üzerine gitmemiz gerekiyor. Türkiye eğer ucuz araba peşindeyse bence yanlış yolda.
Evet. Şimdi sizin tercihleriniz ve stratejilerinize de bakmak istiyorum. Otomobil ve yatırımlar dediğimizde geçtiğimiz günlerde bir haber vardı. İsveç'te hani iflas bayrağını çeken desem yanlış olmaz herhalde. Saab'a talipliğiniz.
Tabii tabii.
Bunun için ortak arayışı içerisinde olduğunuz. Hani iflas bayrağını çeken, iflas isteyen bir Saab'a, bir markaya neden talip olunur?
Şöyle,
Daha önce olunmaması ile ilgili pek çok teziniz vardı çünkü.
iflas etmeden önce olunmaması gerekiyle.
Peki o tezleri nasıl çürüttünüz kendi içinizde diyecektim ki.
Şimdi şöyle ben size bu bardağı 0 liraya teklif edebilirim veya bu bardağı 1000 lira borçla teklif edebilirim. Yani siz de tabii borçsuz almayı tercih edersiniz. Şimdi Saab'da da o zaman 1.2 milyar euro borç vardı. Öyle bir borçlu şirketi o zamanki tekliflerle satın almak anlamlı olmayacağını ifade etmeye çalıştık. İflas ettikten sonra şirket tabii ki borçlarından arındığı için daha rahat sahiplenebilecek hale geldi. Şimdi benim yalnız gazetelerde çıkan haber Anadolu Ajansı aracılığıyla geldi. Yani tüm gazeteler Anadolu Ajansı ile, Anadolu Ajansı da İsveç'teki bir lokal gazeteden alıntı yaparak yaptı. Lokal gazetede bizim oradaki görüşmelerimize bağlı olarak. Dolayısıyla ben Türkiye'de bir basın şeyi iletişimiyle Saab'a talip olduğumuzu ve Türkiye'de ortak aradığımızı duyurmadım.
Peki Finans Cafe'desiniz, CNBC'desiniz, talip misiniz, değil misiniz, işin aslı nedir?
İşin aslı şu, biz Saab'ı 6 aydır zaten Saab'la görüşüyoruz. İsveç'te bir lokal ortağımız var ve başka ortaklarla da görüşüyoruz. Ama Türkiye'den değil, Türkiye'nin dışında Hintli gruplarla da görüşüyoruz. Çinli gruplarla da görüşüyoruz ve onlar da bu işe talipler. Çünkü sahada birkaç tane platform var. Burada konuşmaya kalksak 2 saat sürer. O yüzden ben çok basit olarak detaylandırayım. General Motors'un sahip olduğu platform var. Kendisinin sahip olduğu platform var. İçinde General Motors'un motoru var. Kendi geliştirdikleri başka bir motor var. Dolayısıyla şirketin belki parçalanıp paylaşılması söz konusu ama beni ilgilendiren konu özellikle marka ve ileriki aşamada da elektrikli araba üzerine yönelmemiz. Çünkü Türkiye'nin ucuz araba, pahalı benzinden kurtuluşundaki tek gidiş noktası bence elektrikli arabadır. Yani ben ilk günden beri hep elektrikli arabanın peşinde olan bir insan olarak ben hala Türkiye'nin elektrikli araba peşinde olması gerektiğini düşünüyorum. Eğer Fiat da bu işe girecekse öyle bir platformla, eski platform olamaz çünkü onların içine elektrik motoru entegre edemezler. Elektrikli arabaya yönelik bir platform yapmaları gerekiyor. Eğer bu işe Koç grubu girmeyecekse, eğer devlet de artık bu konuda fikirlerini beyandan öte bir noktada bir projelendirme yapılacaksa bence bu işin başına bir proje müdürünün oturtulması gerekiyor. Artık yani bir devlet projesi olsun bu ve Ali Pandır Bey bu iş için en uygun aday. Türkiye'de bu konudaki şu anda da Koç grubundan anladığım kadarıyla ayrıldı.
Başka bir göreve geçecek şeklinde açıklamalar vardı.
Ben Sergio Marchionne'nin onu kaçıracağını zannetmiyorum. Çok da iyi anlaşıyorlar. Belki Ali Pandır Bey Detroit'e bile gidebilir. Ama bu iki ikili yani Türkiye için çok önemli bir ikilidir ve Türkiye çok önemli destekleri olabilir. Ben de bu proje varsa da bu projenin başına geçmelerinde yarar var.
Evet. Şimdi elektrikli oto dediniz. Elektrikli oto dediğimizde işte ilk çeyrek bunun için bir anlamda test driver gibi bir dönem olacaktı. 2012 ilk çeyrek için nasıl gelişmeler olacak ve hani istasyonların kurulmadığı gerçeği de var. Sonrasında işte pillerin pahalılığı, onların nasıl şarj edileceği, pek çok pek çok soru işareti var hala.
Doğru. Doğru.
Enerji Bakanı çocuklarla buluştuğunda bile çocuklar diyor ki elektrik pahalanır mı o zaman gibi. <laughs> Herkes bir şekilde kafa yoruyor bu mevzuyu.
<laughs> Doğru. Doğru.
Hani ne kadar satar, ne kadar kullanılır, kullanışlı olur.
Şimdi evet, şimdi elektrikli araba tek korku fiyattan öte. Çünkü şu anda Türkiye bazında konuşursak fiyat problem değil. Çünkü ÖTV almadığı üzerine yük olarak ÖTV binmediği için bugün işte Renault'da da duydunuz, dizel fiyatına elektrikli araba alabiliyor. Orada tek konu mesafe. Mesafede yani bir şarjda gidilebilecek mesafe ve şarj istasyonları. Bakın şarj istasyonları ilgili bir sorun yok. Ben bunu 2 yıl önce de konuştuğumda işte şarj istasyonları çok pahalı da kurulur da kurulmaz da ben dedim ki en son araba üretici firmalar en sonunda dayanamazlar, kendileri şarj istasyonu kurarlar. Nissan anons etti. 50 bin euroluk bir şarj istasyonu, hızlı şarj istasyonunu 20 bin dolara kendisinin kuracağını söylüyor. Dolayısıyla arabalar kendi önlerine engel olabilecek şarj istasyonu konusunu konu etmeyeceklerini ben düşünüyorum.
Şarj istasyonlarının çok hızlı Türkiye'de kurulabileceğini düşünüyorum. Bunlar at deve şeyler değil. Yani 20 katlı bina inşa etmiyorsunuz. Bir süreci yok. Gidiyorsun cart diye kuruyorsunuz. Yani hani çok zor olan bir şey değil. Çok hızlı kurulabilecek bir şey. Yani 9 kadın bir çocuğu bir ayda doğurabilecek bir durumu var. Yani belli bir prosesin sonucunda oluşan bir durum değil. Dolayısıyla ben orada çok önemli bir problem olacağını düşünmüyorum. Elektrikli araba işinin Türkiye'de çok hızlı bir şekilde büyüyeceğini düşünüyorum. Yalnız ben hep bunları konuşuyoruz ama yani bizim daha bir elektrikli araba yatırımımız zaten var. Yani bizim B Plus ve Orhan Holding'le beraber zaten Fransa'dan satın aldığımız ama ufak ölçekli, 3 tekerlekli bir arabamız var. Yani Bursa'da şu anda Fransız firmadan bütün IP'sini, yani bütün entelektüel sermayeyi buraya getirerekten şu anda Bursa'da bir çalışmaya doğru hızla hareket ediyoruz. Dolayısıyla
Evet, onu soruyor bir izleyicimiz de Burak Taşçı. Elektrikli araba ile ilgili projeleri vardı. Hangi noktada?
devam ediyor.
Ve şöyle bir tespiti de var, özür dilerim.
Buyurun.
Metrobüs kuyruklarında bekleyen halkımız 20-25 bin liralık arabaya da biner diyor. Hani böylesine bir zahmet çekiyor ucuz arabayı.
Zahmetle para arasında bence bir fark var. Yani ben şimdi izleyicimiz nasıl bir yorum yaptı, nasıl hangi datalara doğru yorum yaptı bilmiyorum ama biz biraz bu işte yatıp kalktığımız için elimizde daha çok data var. Yani o datayı ben blogumda da paylaşıyorum. Bloguma bakarsa ben onun da ileriki bir dönemde paylaşırım elimdeki datayı.
Peki elektrikli oto ile ilgili çalışmalarınızda hangi noktadasınız diye de sorar.
Elektrikli araba ile ilgili dediğim gibi bir gecikme oldu. O da Fransız grubun yüzünden oldu. Ve projeyi yapan hükümetin desteklediği bir gruptu. Fransız lokal hükümetin. Orada bir 8 aylık bir kaymamız var. Şu anda biz tekrar Bursa'da çalışmaya başlıyoruz. 3 ortaklı bir şirketi zaten. Zannediyorum 2012'nin sonunda bütün mühendislik çalışması bitirilmiş olacak. 2013'te inşallah üretime geçeceğiz bir aksilik olmadığı takdirde. Ama bu araba Türkiye için de uygun bir araba değil. Bu araba tamamıyla Paris, Londra gibi metropollerde öğrencilerin kullanabileceği 3 tekerlekli.
O zaman Türkiye pazarı için değil.
Hayır, biz zaten Türkiye pazarını hedefleyerek girmedik bunun içerisine ama Türkiye pazarı da bu iş için uygun olabilir. Yani Hint pazarı mesela bu iş için çok uygun. Çünkü Hindistan'da 13 milyon tane motosiklet satılıyor. Yani motosiklet araba karışımı bir şey olduğu, vasıta olduğu için bu segmente girebilecek ama fiyatı bir motosiklet fiyatından daha pahalı olduğu için rahat herkesin alabileceği bir şeyde değil. Yani 10-12 bin euro seviyesinde bir fiyat hedefleniyor. Satış fiyatı olarak bir motosikletle araba karışımı. Hani sanki Türkiye'de pazar araştırmasında yok ama ben pazar araştırmasını gene blogumda paylaştım. Almanya'da, Fransa'da yapılan pazar araştırmasında çok büyük satış rakamları olabileceği gözüküyor şu an.
Peki. Siz konuşurken not aldıklarıma şöyle bir bakıyorum. Hintli Çinli taliplerle Saab noktasında görüşüyoruz diye.
Görüşüyorum.
Daha öncesinde İsveç ama hükümet olarak Norveç, özür dilerim, Çinli talipleri kabul etmedi.
Norveç. Pardon, özür dilerim, ben başka konuyu açacaksın zaten. Çinli talibi kabul etmemesinin nedeni General Motors elindeki teknolojinin Çinlerin eline geçmemesini istediği için.
Hı hı. Hani bu noktada nasıl bakar, ne değişti?
Dolayısıyla bu noktada platform paylaşımı. GM zaten şu anda Çin'de kendi platformuna bağlı ortaklığı olduğu için oradaki satışların tehlikeye girebileceğini düşünüyor. Çünkü Çin'deki satışları neredeyse Amerika satışlarını geçti GM'in. Dolayısıyla Çinlere gitmesini istemiyor. Bizim Çinlerle görüşmemiz, yani Çinler bizimle beraber bu işi yapmak istiyorlar. Ben tabii ki bizim tek amacımız burada Türkiye'ye üretimi getirtebilmek. En azından şey bile alsa, Çinlerle ortak bile alınsa veya Hintlilerle, ben Türkiye'de bu arabanın üretilmesini özellikle Avrupa pazarı için ve şeye satılmasını, elektrikli hattının da, elektrikli araba hattının da Türkiye'de dizayn edilmesini ve çalışmasını istiyorum. Yani bizim amacımız bu. Yani daha da fazla <laughs> bilgi vermek istemiyorum.
Peki, fazla bilgi tiyo vermeyelim diyorsunuz. Melek yatırımcıların nereye gittiğine dair malum pek çok yazılıp çizilen nokta var. Şimdi hani yatırımcıların ne kadar döndü, ne kadar dönmedi, doğrudan yatırım dediğimizde 2012'ye çok umut bağlanıyor. Ve bu noktada ben de size sormak istiyorum. Melek yatırımcının rotası 2012'de Türkiye olur mu?
Şimdi melek yatırımcılık aslında bölgeseldir. Yani her bölgenin kendi melekleri vardır. Türkiye ilk defa bu dönemde, yani 2011 döneminde melek yatırımcılığı anladı. Amerika'da Amazon gibi, Body Shop gibi şirketlerin doğmasına yardımcı olan melekler Türkiye'de de yavaş yavaş oluşmaya başladı. İşte biz de daha önce bir televizyon programında da melek olarak bayağı başarılı birkaç tane yatırım yaptık. Ben Türkiye'de bu sene melek yatırımcıların çok ortaya çıkacağını düşünüyorum. Biz zaten bu sene için Amerika'nın en geniş, daha doğrusu Amerika'nın demeyeyim de dünyanın en geniş melek yatırımcı ağı olan Keiretsu Forumu kurduk Türkiye'de. Şu anda 40-45 civarında üyemiz var. Üye sayısını da arttırmaya çalışıyoruz. Ve yakında da bunun duyurusunu da yapacağız. Yani buradan da bir şekilde duyuru olmuş oldu da. Neyse, ben Türkiye'de uzun dönemde özellikle bu yıl başlayacak şekilde başlangıç aşama sermayesi dediğimiz veya erken aşama sermayesi dediğimiz sermayenin melek yatırımcılarla destekleneceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Amerika geçen sene melek yatırımcılardan 20 milyar dolar para topladı. Dolayısıyla bu rakam çok çok büyük bir rakam. Ben Türkiye'de bunun olacağını düşünüyorum. Ama belki sorunuzu biraz genişletelim. Sadece Türkiye'nin aradığı melek yatırımcı değil, yani erken aşama sermayesi ve erken aşamanın ötesinde, yani risk sermayesi dediğimiz veya private equity dediğimiz ileri aşama sermayesinin de Türkiye'ye bu sene geleceğidir. Onlar da inanılmaz derecede Türkiye'de beklenti oluşturuyorlar.
Evet, bu arada son dakikalar da yansıyor. IMF Euro bölgesinin 2012'de durgunluğa girmesini bekliyor şeklinde ANSA'dan yansıyan IMF yine der ki Euro bölgesindeki gerginlik küresel iyileşmeyi tehdit ediyor. Evet, 2012'de durgunluğa girerse Euro bölgesi ne olur?
Vallahi Almanya küçülmeyecek ama diğer ülkelerde küçülme var. Ama dediğim gibi piyasada para bolluğu var. Yani o para bir yerlere gidecek mutlaka. Dolayısıyla ben gelişen ülkelere gideceğini düşünüyorum. Tabii Avrupa şey için bizim ihracat açımızdan çok önemli bir bölge. Ama ben gelişmekte olan ülkeler için ümidimi sürdürüyorum bu sene için.
Evet, bizim için umudumuz var diyorsunuz.
Tamam, oldukça.
Babacan dediği gibi umarız 2011'den daha iyi bir yıl olur. Teşekkürler Alphan Manas, Brightwell Holding Yönetim Kurulu Başkanı. Teşekkürler. Tamam. Şimdi kısacık aranın ardından doğrudan piyasalara göz atacağız.
Bizse.